Şimdi bunu dün sosyal medyada gördüm ve izledim. Nebil Özgentürk'ün daha evvel televizyonlarda yayınlanan bir programı bu. Deniz Gezmiş ve arkadaşları, gülüşleri ve onurları ve tabii ki cesaretleri kaldı. Tek bir kişiye kıymadılar. Dar ağacında üç fidana kıydılar belgeselimizden diyor. Ve Nebil Özgentürk'ün o belgeselinden sizlere kısacık bir bölüm aktardık. Çünkü çünkü bugün Mayıs'ın Mayıs'ın altısı.
Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan. Mahkememiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın tamamını, bir kısmını tadil, tebdil veya ilgaya cebren teşebbüs suçunu işlediğinizi sabit gördü. Türk Ceza Kanunu yüz kırk altıncı maddesi Taksim yüz kırk altı Taksim bir maddesi uyarınca ölüm cezasıyla tezyinize karar verdi.
altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki sabahı idam sehpaları kuruldu. Annelerine, babalarına ve dostlarına yazdıkları son mektuplarda onlara metanet dileyen üç genç dar ağacına giderken yine bağımsız Türkiye diye haykırmıştı. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan. Dar ağacında üç fidan. Ulucanlar cezaevi, haksızlığın, hukuksuzluğun ve gaddarlığın mekanı oluvermişti altı Mayıs'ta. Üç gencecik adam dar ağacına gönderilmişti. Denizlerin avukatı Halit Çelenk bu hukuksuzluğu dile getirecekti yıllar yılı.
Sonra Deniz getirildi koridorun başına. Yusuf odadan çıkarıldı. Onunla sarıldılar. Giderken yolda durdu. Şekibe ablaya çok selam söyle.
Delikanlım, sen ki ya bir köşe başında kan sızarak kaşından gebereceksin, ya da bir dar ağacında can vereceksin. İyi bak yıldızlara, onları göremezsin belki bir daha.